Çanakkale Savaşı'nın üzerinden henüz üç yıl geçmişti. Avustralya ve Yeni Zelanda'da büyük merak uyandıran Mustafa Kemal, yedi Aralık bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da Avustralyalı bir gazeteciye demeç verdi.
İlginç olan şu, gazeteci hem Çanakkale seyahatini anlatıyor hem arada da bir Türk paşayla görüştüğünü veriyor ve uzun bir demeç.
Mustafa Kemal açıklamasında Anzak askerlerinden cesur savaşçılar olarak bahseder.
Cesur savaşçılar derken Avustralyalılardan başkası o karaya çıkışı yapamazlardı diyor. Fakat büyük hata deniz savaşıyla birlikte kara savaşının aynı anda olmaması diyor. İkinci büyük hatanız diyor, çıkış yaptığınız yer çok genişti ve sizin sayınız çok azdı. Gerekli tedbirleri aldığını söylüyor Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal'in demeci o kadar ilgi görür ki sonraki günlerde Avustralya ve Yeni Zelanda'da çok sayıda gazetede farklı başlıklarla tekrar yayımlanır.
Avustralya'nın e, neredeyse onlarca e, gazetesinde, batısında, doğusunda, kuzeyinde, e, güneyinde farklı başlıklarla hem Mustafa Kemal Paşa tanıtılıyor hem de Mustafa Kemal Paşa'nın e, Avustralyalılara verdiği önem vurgulanıyor. Atatürk'ü orada tanıtırken e, Avrupa'yı yapısından bahsediliyor, nazik oluşundan bahsediliyor, çok iyi yetişmiş olduğu vurgulanıyor.
Atatürk bin dokuz yüz otuz dört yılında bir kez daha Anzak annelerine hitaben mesaj kaleme alır ve tüm dünyada zihinlere kazınan o sözleri söyler. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır.